Arkadaşlar selamun aleyküm. Herkese iyi günler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bu senenin ilk videosu. Geçen yıl e, oğul tuzağı koyduğumuz, boş kovan koyduğumuz e, bir kayalık vardı. Daha eski videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Buraya geçen yıl hırsız dadandı. Bizim de hevesimizi kaçırdı, moralimizi bozdu. Bu yüzden e, oraya kovan koymamıştık arkadaşlar. Video da çekmiyordum bu yüzden. Biraz canım sıkılmıştı, moralim bozulmuştu. Şimdi bu sene iki bin yirmi dördün ilk videosu bu. Ben aslında birkaç tane oğul yakaladım. Aynı yerden değil. Kendi e, kovanlarımın, arılığımın bulunduğu yerden birkaç tane oğul yakaladım. Bunu da e, kendim e, kimsenin görmediği değişik bu yıl başka bir yere getirdim. Buraya koyacağım. O yüzden e, hırsızlıktan dolayı arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle manzarayı, etrafı çekemeyeceğim. Şimdi e, tuzak kovan nasıl hazırlanır? Çok soran arkadaşlar var. Bunu çekeceğim. Kısa bir video olacak. Herkese iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, e, bilen arkadaşlar zaten biliyor da bilmeyenler için anlatıyorum. Çok basit. Bir tane boş kovan. Özellikle varsa elinizde değersiz, e, çalındığında falan canınız sıkılmayacak, moraliniz bozulmayacak e, bir kovan olursa daha iyi olur. Şimdi bir tane boş kovanımız var. İki tane eski peteğimiz var. Yine şu bayağı temiz. Şu birazcık daha kara petek diye tabir ettiğimiz peteklerden. Bu tür peteklere arı daha çabuk geliyor. Burada arı kokusu olduğu için bunlarda. Elinizde böyle örülmüş petek yoksa arkadaşlar, kara petek, eski petek yok ise, hatta bir tane de arı geldi ama nereden geldi bilmiyorum. Bakın şimdi daha yeni indirdim. Ee, ham petekte, yani arı malzemeleri satan bir yerden aldığınız, çıtaya taktığınız veya takılmış aldığınız e, ham petek de koyabilirsiniz içine. Elinizde kovan yoksa arkadaşlar bunu karton kutudan da yapabilirsiniz. Bir kutunun içine petekleri yerleştirip kutunun ön kısmına e, uçma deliği açın. Böyle uçma deliğini açtığınız yere kapakta yapmayın. Ondan uçuş tahtası yaparsın. Sonra giderken kapatmak için size yardımcı olacaktır. Giderken kapatır orasını. Şu şekilde kutunun uçma deliği yaptığınız yeri kapatır. Burayı da bantlarsınız koli bandıyla. Ee, şöyle yapmanız gerekiyor. Karton kutudan yapacak olursanız içine üstüne, yani karton kutuyu bir tane çöp poşetinin içine koyun. Ön tarafını açık bırakın. Yani yağmurdan, yağıştan bir şey olmasın. Arkadaşlar olay bu. Ben iki tane petek koyuyorum. Üç tane koyabilirsiniz, dört tane koyabilirsiniz, beş tane koyabilirsiniz. Hatta içini komple doldurabilirsiniz. Olayın püf noktalarından bir tanesi şu arkadaşlar. Şimdi çıkartıyorum. Cebimdeydi. Göstereyim şöyle. Bir saniye. Kamera açısına getiriyorum. Şöyle. Ya reklam da yapmış olmayalım aslında da. Ee, oğul çekme esansı. Bakın arkadaşlar, oğul çekme esansı. Yani arı malzemesi satan yerlerde bunların çeşit çeşit markalarım var. Şimdi şöyle yapalım. İçine Uçma deliğine fıslatıyoruz. Bu çuval arıcılık yapan arkadaşlar bilirler. Kapakla kovan arasında conta görevi görür. Arı kapağı petekleri tutturmaz. Arı sıcak durur gibisinden. Nakliye sırasında kaçırma yapmaz. Şu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra e, şansımıza. Bu spreyi sıktıktan sonra gelmeme ihtimali yok demeyin de bölgeniz iyi ise gelmeme ihtimali, gelme ihtimali hatta yüzde doksan. Şimdi iki tane kovan getirdim. Diğer kovanı da koyalım. Yine orada da anlatayım tekrar. Arkadaşlar bu da diğer kovan. Bakın bunu da buraya yerleştirdim. Yine içinde iki tane peteğimiz var. Bundaki peteğin bir tanesi birazcık da bal da var. Yine şöyle gördüğünüz gibi spreyden bol miktarda sıkıyorum. Uçuş deliğine de sıkın arkadaşlar. Çok faydası oluyor. Çuvalı kapatıyoruz. Bakın bu şekilde. Ben şimdi kamerayı kapatınca tek elimle yaptığım için kapağı tam kapatamadım. Kapağını da güzelce kapatırım. Kısa bir video oldu. Yakalaması çok basit. Bölgenizin iyi olması lazım. Ormanlık bir alan olursa daha da iyi olur. Bunu yani şehrin içinde bile yakalayabilirsiniz bölgenizde arı varsa. Çatı katında, teraslı evlerde, balkonunuzda, ne bileyim köyünüzde, köyünüzün kenarında, köyde evin önünde. Ama tabii ormanda olursa gelme ihtimali biraz daha yüksek olur. Bu kısa bir video olsun arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çok basit. Bir kovan, iki çıta ve oğul spreyine ihtiyacımız var. Yok ise bir tane karton kutu kullanarak da yapabilirsiniz. Karton kutuyu dediğim gibi içine iki tane çıta yerleştirip oğul spreyini sıkın. Varsa elinizde eski petek, yok ise e, arı malzemesi satan yerden aldığınız ham peteği çıtaya takın. Ya da çıtaya takılmış ham petek de satıyorlar arıcılar. E, fiyatı da ona göre tabii ki. Oradan aldığınız e, petekleri de içine koyup e, spreyi sıkarak ya da oğul kokusunu damlatarak yakalayabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi seyirler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.